Merhaba Pest Control T V'nin değerli takipçi dostları. Sizlere bugün aklıma gelen çok güzel bir e, sabah haberlerinde güzel bir köşe aklıma geldi. Onu e, paylaşmak istedim sizinle. Vatandaşın biri Bursa'da ayıyla boğuşmuş. Evet, yanlış duymadınız. Ayıyla resmen boğuşmuş ormanda. E, pikniğe gittiğinde ayıyla karşılaşmış ve ayıyla boğuşmaya başlamışlar. Ayının kafasını diyor böyle vurdum diyor, üstüne taşla vurdum, kafasını taşa vurdum falan filan, boğuştum. İki tane kolu yara bere içerisinde hastanede yatıyor. Röportaj için gitmiş kameramanlar. Ayağı da sanırım alçıda kırık. Ee, <laughs> iki tane kolu da alçıda böyle. Ama adam ne dedi biliyor musunuz? Ya diyor siz gidin bir de diyor ayının halini görün. Onun diyor durumu perişan. Allah'ım, yurdum insanının şu mizahına bak. Bak şu yurdum insanı var ya. Seviyorum ya. Ayının diyor gidin diyor durumuna bakın. Onun durumu benden diyor daha <laughs> perişan. Ayı daha perişanmış. Vay arkadaşım ya. Helal olsun sana. Bu nasıl bir mizah? Kolların bacakların alçıdayken <laughs> bu mizahı yapabiliyorsan seni seviyoruz dostum. Sen iyi bir yurttaşsın, iyi bir vatandaşsın. Ee, iyi ki sen, e, ayı seni öpmemiş. Yani ayı sana çok fazla zarar vermemiş ki e, bilincinle, bu bilincinle bize espri yapabiliyorsun. Bu şekilde senin bize espri yapman beni çok duygulandırdı yani. Ayının diyor gidin durumuna bakın ya diyor. Beni diyor boş verin. Siz diyor gidin ayınıya bakın. Ayı benden daha perişan diyor. Kafasını taşlara vurdum diyor. Kalktığında diyor sersemliye de gidiyor. Sarhoş insan gibi diyor sersemliye sersemliye gitti diyor. Helal olsun sana dedim ya. Helal olsun. Evet sevgili dostlar. Bizim ülkemizde mizah karakteri insan çok. Ülkemi seviyorum. Ülkemin insanlarını seviyorum. Sizlere farklı e, mizahi konular olduğunda da yine paylaşacağım. Hepinizi çok seviyorum. Videolarımı paylaşmaya devam edebilirsiniz. Abone olmaya devam edebilirsiniz. Saygılar. Haşeresiz kalın. Hoşça kalın.